挽回。加点胸骨カラマツ真珠。
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni etkinlikler geldi. Birkaç tane revize yapmışlar ve yani beklediğimiz şey oldu anasını satayım. Çok mutluyum o yüzden. Öncelikle yavaş yavaş şöyle başlayayım. Şöyle 12 günlük bir şey getirmişler. Pack getirmişler. Burada parayla eğer isterseniz 50 lira, 150 lira bu paid'li olanlar, yani ödenerek alınanlar ucuza veriliyor. Tabii bu sıfırdan serisine ait akontum olduğu için burada satın almayacağım. Ama onun dışında güzel olan şu. Gün 3, 5, 7 ve 9'da bir sürü limited gacha ticket alacağız. Ayrıca Stamp Nexus'lar da geliyor. Muhteşem. Hareketli Gin avatarı da geliyor. O çok tatlı. Çok seviyorum bu dinamik avatar muhabbeti. Çok hoşuma gitti. Bunları alabileceğiz. Yaklaşık ne oluyor? 1, 3, 4, 10, 20 tane gacha ticket, 10 tane de Stamp Nexus'umuz olacak. Muhteşem bir şey bu. Çünkü 12 gün var daha Gin'in gitmesine ve isteyenler Gin'i boundary'sini yükseltebilecek. Şimdi daha önceki videolarda Gin'in alınıp alınmaması gerektiğine dair benim çok hoşuma gitmedi, işte almayayım ben, işte iki stamp iki boundary yapıp bırakırım falan diyordum. Ama ve lakin oynadıkça Gin'in ne kadar güçlü olduğunu algıladım arkadaşlar. Bayağı iyi. Hasar çok iyi çıkartıyor. Bir kere skillini kullanırken, tekniği kullanırken şarj ederseniz eğer iki tane, üç tane şarjı aynı anda atıp şarj etmeye kalkarsanız hiç hasar yemeden invincible oluyorsunuz. Hasar yemeden tekniğin cast'ini, hazırlığını yapabiliyorsunuz falan. Bunlar muhteşem. Crit damage'in arttıkça, ailment damage'in arttıkça ultinin hasarı inanılmaz artıyor falan. Görüşüm ve düşüncelerim değişti. Gin alınması gereken ve çok keyifli bir karakter olmuş. Oynadıkça daha çok ısındım. İlk önce bunu söyleyeyim. Onun dışında en çok beğendiğim yeni gelen özelliğe en son değineceğim. Şey geldi, yeni Battle Pass geldi. Bunu 500 lira karşılığında yahut daha yükseltilmiş halini 1000 lira karşılığında alabiliyorsunuz. Bu yeni, ya bu Battle Pass'ler çok iyi. Benim harcama yaptığım account'umda ben zaten satın aldım onu. Yavaş yavaş yükselteceğim. 1000 niye almadım? 500 lira aldım. Yavaş yavaş kasarız. Sıkıntı değil. Hızlı bitiyor zaten. Yani Battle Pass süresi bitmeden görevleri bitirip son seviyeye ulaştırabiliyoruz. O yüzden acelesi yok. Onun dışında gelen etkinliklere bir bakalım. Burada Flash Snapshot diye bir şey geldi. Beraber de yapalım ayrıca. Yapmamışım galiba ben bu account'ta. Hemen onu da halledelim. Evet abi, geliyoruz. Böyle bir özellik getirmişler. Fotoğraf çekeceğiz. Snapshot yapacağız. Buradaki karakter ve pozunu uygulayacağımız şekilde olacak. Ne yapıyoruz şimdi? Mesela burada bir kadın var. Kim o? Orihime. Etekli, okul eteğiyle. İşte burada aksiyonlar var. Yapılan aksiyonlar. Hah, mesela pozisyon bu. Gördüğünüz fotoğraftaki halde bu. O yüzden bu aksiyonu debat mıydı? Evet. Bunu yapacağız. Bunu zaten loop halinde sürekli yapıyor. Tam açısını denk getirip hop çektik. Ve hop A, B ve S seviyeyi aldık. Geçtik diğerine şeklinde. Keyifli, kolay, basit, güzel bir etkinlik olmuş. Bu tabii yani oyunun ana temasını, animenin ve oyunun ana teması, aksiyon üzerindeki temasından çok uzak ama biliyorsunuz yapacak bir şey yok. Böyle olmak zorunda. Void and Destruction'da Form of Void geldi arkadaşlar. Ulkiro ile kapışıyoruz. Ve şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ben ufak bir şekilde size göstereyim. Bu account'umda karakterler bayağı güçsüz ama Deal much as damage. İşte burada en yüksek hasar vermeye çalışıyoruz. Şimdi şu ortada gördüğünüz, sürenin altında gördüğünüz ay bir bütüne ulaşana kadar çok dikkatli bir şekilde onu takip etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde counterlayamayacağınız yahut dodge'layamayacağınız Ulquiorra bir atak yapacak bize. Tamam mı? Ben o atağı göstermek için şimdi çok fazla kasmadan şey yapacağım. Görelim diye hızlı bir şekilde. Ulquiorra'nın bu arada savaş mekanikleri falan da şahane olmuş. Bayıldım. Ha bak abi, şarj ediyorum. Tık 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 laps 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 vuruyor. Çok yüksek bir hasar çıkarıyor. Stamp'in bile yok daha abi. Yani en güçlü karakterlerden biri oldu şu an Gin şeyindeki. Onu söyleyeyim. Karakterlerin arasındaki en güçlülerden ki Boundary'si sıfır abi, sıfır yani. Trust karakterler Ikkaku falan yalan. Yalan dolan. Ultimizi açalım. Birkaç ultiyle vuralım. Zaten burada şu an hasara kasmıyorum. Zaman geçsin diye oynuyorum. Buradan da Urara'dan hasar alalım bir. Çünkü Gin'in ultisi biliyorsunuz crit damage'le de çalışıyor. Buradan crit damage'i de alacağız. Gin'i soktum. Ama ultisini atmamıza daha var anladığım kadarıyla. Evet var. Şu şarj atağını yapalım. Yes, bir de ultisini atalım şeyin. Aizen'in. Tamamlamışız onu. Of, mikrofon kapalı zannettim ya. Çok inanılmaz tadım kaçardı. Evet, ay tamamlanmak üzere, görüyorsunuz değil mi? İyice küçüldü yani. O bir dolunaya doğru hop gelecek. Bu arada Ulquiorra'nın normal halinde de şeyini yapmak çok zor. Counter'ını atmak çok zor. Çok seri hareket ediyor. Bayağı profesyonel olman lazım yapabilmen için ya. Enteresan olmuş. Atalım hemen şarjımızı. Tak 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 tak. Güzel abi. Güzel yapmışlar. Ya ben tabii otomatik oynadığında çok daha iyi oynuyor karakter. Bak şimdi ulti atacağım. Stackler falan bağlı değildi ama olsun. Güzel abi. Güzel, baksana nasıl patlıyor hasar. 70 bin hasarla başlıyorsun. 300 bin hasarla çıkıyorsun yani. Ben Boundary 6 olduğunu falan tahmin edemiyorum. Abi nasıl milyonluk hasar çıkaracağını düşünemiyorum bile. Şu hasar şeyini geçmem lazım ama. Göremeyeceğiz yoksa şeyi. Ulquiorra'nın o ana vuruşunu göremeyeceğiz. 4 saniye. 3, 2, gelmeyecek muhtemelen. Diyecektim. Şunu atarsam gelir mi? Impale patladı. Aa, yapamadık. Neyse. Ölümcül olmayacak ama bayağı yüksek bir hasar çıkartıyor arkadaşlar. Ulquiorra o ay tamamen dolduğunda yakasını açıyor. O Arrancar deliğini görüyoruz ve bir saldırı yapıyor. Gerçekten dillere destan. Onun dışında başka ne geldi? Painted Path diye bir şey gelmiş. Burada işte bir gün boyunca giriş yapıyorsun. 600 Spiritual Power, yani bu etkinlikler şey ve Realm of Mutation'a 5 kere girdiğimizde bu ödülleri alıyoruz. 2000'e ulaştığında da bu aktivitelerden aldığımız puanlar, 200-200 aldığımız puanlar. Stamp de arttıralım bir tane hadi. Hatırı kalmasın. Hemen şunu yapıyorum. 200'e ulaştığında bir hop 60 level oldum bu arada. Karakterlerimi 80 level yapabileceğim. Bunları ekliyorum şimdilik şu görevi yapabilmek için. Evet, bunu da claimledim. Burası dolduktan sonra yeni bir resme geçeceğiz muhtemelen. Kurosaki Ichigo'dan sonra başka bir resme geçeceğiz burayı bitirdikten sonra. Ufak tefek ödüller veriyor. İyi. Şimdi abi aylardır beklediğimiz ve ya olduğu için çok mutlu olduğum şey oldu. Stamplerde seçim yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu anki mesela current drop rate %20 diyor. Yani ben her garanti bir Ben her garanti Shadow Box açtığımda buradaki ihtimal artıyor ve biz %100, maksimum %100 olacak şekilde diyor. Hard pity tabii, yani %90'da alamazsan senin şanssızlığın. Yine gacha'daki mantıkla düşünün. Artıyor. Bu ihtimal arttıkça benim bunu alma ihtimalim artıyor ve artık stamplere daha kolay ulaşabileceğiz. Bu muhteşem oldu. Keşke oyunun başından itibaren var olan bir sistem olsaydı da diğer karakterlerimize daha fazla stamp yapabilseydik ve diğer stampleri harcamadan arttırabilseydik limited karakterlerimizin stamplerini. Ama olsundu. Sıkıntı yoktu. Güzel. Zamansız geldi ama geldi. Şimdi son bir tane daha var. Bunu da çok sevdim. Swift Mode geldi arkadaşlar. Bu Swift Mode'da 4 kere giriyoruz. Tamam mı? 4 tane battle yapıyoruz. Normalde keyifli olmayan bu aktivite, bu challenge keyifli olmuş. Çünkü savaş esnasında özellik seçiyorsunuz. Biraz daha hızlandırılmış yani. Kompakt bir hale gelmiş. Çok sevdim o yüzden. Ve her girdiğimizde 20 tane stamp parçası, ayrıca birer tane de bu gacha ticket, klasik gacha ticket'lardan alıyoruz. Bu da ne demek oluyor? Birer tane alıyoruz. 4 tane girdiğimizde 4 tane gacha, 4 tane de skill gachasını almış olacağız. Ve bu her pazartesi ve cuma günleri sıfırlanacak, resetlenecek bir şey olacak. Bu da neye sebep olacak? Abi biz keyifle burada standart karakterlerimizi açmaya, burayı ilerletmeye devam edeceğiz. Çünkü şunları almamız Trial'lar bittikten sonra, Trial Tower'dan sonra çok zordu. Ve birazcık daha karakter kazanmamızı sağlayacak bir sistem yaratmışlar. Bunu da çok sevdiğimi söylemem gerekiyor. Oyun ilerliyor, gelişiyor. Frenzy Feast'teki anladığım kadarıyla günlük 5 tane Frenzy Feast yapma sınırı kaldırılmış ve istediğimiz kadar yapabiliyoruz. Buradaki puanlarımızı hızlı bir şekilde kasıp buradaki ödülleri claimleyebileceğiz. Şimdilik yenilikler bunlar. Bunun dışında çekeceğim bir tane daha video olacak ve o videoda karakterlerin takımlarıyla ilgili, çünkü artık takımlar standartı geçti. Yani eskiden mesela sallıyorum ne yapıyorduk? Aizen, Toshiro ve Urahara koyuyorduk. Ya da işte Kaname, Ikkaku ve bir tane Urahara ya da bir tane daha Thrust karakter koy. Hayır abi. Aizen bu işi tamamen değiştirdi. Biz artık Aizen'le bir sürü takım kurabiliyoruz. Aizen, Gin, Urahara olabilir. Gin, Kaname, Urahara olabilir. Yahut benim birkaç tane deneysel yaptığım bir şeyler var. Mesela iki tane full assault karakter koyup Aizen'i koyabiliyoruz arkadaşlar. Mesela Strike'tan ben Yoruichi'yi koydum. Aizen'i koydum. Yine full assault olarak Jin'i koydum. Yani bunu ne için kullanabilirsiniz? Bu söylediğim şeyi. Bu co-op campinglerde kullanabilirsiniz. Mesela diyor ya Thrust ve Strike hasarını daha fazla alıyor Yami. Mesela o yüzden ben de full assault iki tane Strike ve Thrust karakter koyup ikisini birden bufflayabilecek bir Aizen koyabilirim. Yani bizim artık takım yapma, takım oluşturma şekillerimiz de değişmeye, gelişmeye başladı. Oyunun bize verdikleriyle ki Matsumoto gelecek, Rangiku. O geldiğinde Jin'le çok ciddi bir frekans yakalayacağına dair şeyler duydum. Özellikle araştırmadım ama çok iyi bir ikili olacaklar diyorlar. Takımlarla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Ayrıca stampler ilerledikçe, yani daha fazla stamp geldikçe, mesela Gin stamp'i geldi şimdi. Aizen stamp'i, Gin stamp'i vesaire yeni stampler geldikçe diğer karakterlerde de kullanmamızın muhtemel olduğu bazı durumlar söz konusu. Bunlarla ilgili de böyle uzunca bir video yapmayı hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı işte vesaire vesaire bunları unutmayın. Güzel günler diliyorum. Hasta olmayın arkadaşlar. Çok ciddi bir salgın var. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Kendinize dikkat edin. Çok öpüyorum.